Dil Bilgisi Salısı'ndan hepinize merhaba gençler. Bugün noktalama ustalığına devam ediyoruz. Bugün soran, bağıran, açıklayan, hatta gizleyen işaretleri tanıyacağız. Nedir bunlardan birincisi? Ünlem işareti. Sevinç, korku, üzüntü, şaşkınlık gibi duyguları belirtir. Seslenme veya uyarı ifadelerinde de kullanıldığı olur. Ne güzel bir gün, dikkat et düşeceksin cümlelerinde olduğu gibi. LGS için ipucumuz şu. Soru duygusal bir ifade vardır diyorsa ünleme gidiyorum diyorum. Soru işareti klasik anlamında kullanılmasının dışında bilinmeyen tarih, kişi veya yer içinde kullanılır. Mesela Mevlana'nın doğduğu tarihi bilmediğimiz için orada soru işaretini kullanabiliriz diyoruz. Peki gelelim kesme işaretine. Özel isimlere gelen ekleri ayırır. Sayı ve kısaltmalara gelen eklerde de kullanılır. Ankara'da hava güzeldi. 23'ü 5A'dan büyük de olduğu gibi. Peki LGS için ipucum ne? Kurallı kelimelerde örneğin okulda, öğretmende kesme kullanılmaz. Sadece özel isime ek gelir ve burada kesme kullanılır diyoruz. Peki tire ve kısa çizgiye gelelim. Tire arasındaki ilişkiyi göstermek için kullanılır. Kısa çizgi ise konuşmayı başlatmak için kullanılır. Türk-Alman ilişkileri gelişiyor dediğimde tireyi kullanırım. Eğer bir konuşma veriyorsam geliyorum dedi diyorsam kısa çizgiyi kullanırım. Arasında anlamı varsa tireye gidiyorum. Diyalog varsa kısa çizgiye gidiyorum diyorum. Gelelim tırnak işaretine. Başkasına ait söz veya alıntıyı belirtir. Özel anlam kazandırılan kelimeleri vurgular. Örneğin öğretmen çalışkan olan kazanır dedi. Veya bugün başarı kelimesinin anlamını tartıştıkta olduğu gibi. LGS için ipucumuz şu. Soru alıntı cümle vardır diyorsa tırnak işaretini aramalıyız. Tırnak bazen tek bazen çift olabilir ama kullanımını fark ettirmez. Pekala gelelim paranteze. Ek bilgi, açıklama veya tarih belirtmek için kullanılır. Cümlenin anlamını bozmadan ekleme yapar. Örneğin Mevlana 1207-1273 Konya'da yaşamıştır. Ahmet sınıf başkanı olan Ahmet bugünkü etkinliği yönetecekte olduğu gibi. LGS için ipucum da şu. Soru açıklama yapılmıştır diyorsa parantez aklına gelsin diyoruz. Böylelikle part 2'mizi de tamamlamış olduk. Yarın kelime çarşambasında İngilizce kelimelerle burada olacağım. Kendinize çok iyi bakın.